Şu köşeye bir sayaç geldi, gördünüz mü arkadaşlar? Bu ne demek? L G S'ye artık yüz günümüz kaldı demek. Yani toplam üç ayımız var. Bu videoda sizlere üç ayda neler yapmalısınız, nasıl sınavı kazanabilirsiniz detaylı bir şekilde anlatacağım. Hepiniz hoş geldiniz. Sosyal Bilgiler Dersliği kanalındasınız. Rehberlik ve motivasyon videolarıyla yanınızda olmaya devam edeceğiz. Bana destek olmak için videoları beğenip paylaşabilirsiniz. Abone ol butonuna bastıysanız ve bildirimleri de açtıysanız hadi sözü daha fazla uzatmadan mevzuya geçiş yapalım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi üç ayımız kaldı ve bu üç ay bence sizlerin kaygıya girmemesine sebep olacak bir zaman olmalı. Çünkü aa yüz gün kaldı, ben nasıl yapacağım, bunu başarabilir miyim diye kendinizi strese sokarsanız işte o zaman bizim için olumsuzluk başlayacak demektir. Bu videoda yüz günde neler yapabileceğinizi aslında sohbet havasında sizlere anlatmaya çalışacağım. Öncelikle şunu belirtmeliyim ki kaygı yok, yapabileceğine inan başlığıyla başlayabiliriz. Burada benim hala yüz günüm var. Konuları tamamlamak için önümde üç ay var, daha başarabilirim demeniz sizin için olumlu bir adım olacaktır. Bunu anlatmak istiyorum. Şimdi başlık başlık ilerlersek eğer burada konu eksiği kalmamalı bir öğrencinin L G S'yi halletmek istiyorsa değil mi? Sonra ne yapmalı? E siz söylüyorsunuz zaten. Hocam soru çözmeli. L G S'nin anahtarı soru çözmek. Bunu da sizlere hatırlatmak istiyorum. Soru çözmeden bu iş olmaz. Ne kadar farklı kaynak çözerseniz, ne kadar çok soru tipi görürseniz bu sizin için o kadar iyi olacaktır. Bunu da ihmal etmeyelim. Ama şunu dediğinizi de duyar gibiyim. Bu sitemi hem Instagram'da hem YouTube'da çok defa gördüm. Hocam ne yaparsam yapayım ben yeni temel, yeni nesil beceri temelli soruları çözemiyorum. Bir türlü ilerleme sağlayamadım. Bir türlü başarılı olamıyorum diyorsunuz. İşte bununla ilgili de güzel bir kaynak inceledim. Biliyorsunuz incelemediğim ve size yaramayacak hiçbir kaynağı önermem. Şimdi sizlere bu kaynağı göstermek ve kısaca tanıtmak istiyorum. Sonra yüz günde neler yapmanız gerektiğine devam edeceğim. Kaynağımız K R Akademi'nin yeni çıkardığı Relax beceri temelli soru bankaları sevgili arkadaşlar. Şimdi biz bu beceri temelli soru bankalarıyla ne yapacağız biliyor musunuz? Çözmeye başladığınız andan itibaren şunu hissedeceksiniz. Ben keşke bunu daha önce bilseydim de keşke K R Akademi daha önce çıkarsaydı da çözseydim diyeceksiniz. Çünkü bu kitabı yeni çıkardı. Tamamı Türkçe, matematik ve fen bilimleri dersinden beceri temelli soruları olmak üzere tamamı beceri temelli yeni nesil sorulardan oluşan bir kitap ve çözen öğrencilerimizden biz şu yorumu duyduk. Hocam başladım, beceri temelli soru çözemiyordum ama şu anda rahat bir şekilde halledebiliyorum yorumunu öğrencilerimizden duyduk. En önemli özelliklerinden bir tanesi bu. Çözemeyen öğrencilerimize güzel bir fırsat oluşturuyor.
Bence kitabın en önemli özelliklerinden bir tanesi video çözümlerinin olması. Tamamı video çözümlü. Çözemediğiniz bir soru olursa açıyorsunuz video kare kodu okutuyorsunuz ve sorunun çözümünü detaylı bir şekilde bir öğretmen sizlere anlatıyor ve dinliyorsunuz. Onu da hallediyorsunuz. Çünkü yanlışlarınızı ve boşlarınızı halletmeniz gerekiyor. Bunun dışında bir güzel özelliğini daha söyleyeyim arkadaşlar. Biliyorsunuz kitap fiyatları çok yükseldi. Bir kitap alıyorsunuz. Test kitabı iki yüz elli üç yüz liradan aşağı değil. Bu üç kitap, bakın gördüğünüz Türkçe kitabı, Türkçe beceri temelli kitabı, yine matematik beceri temelli kitabı ve fen bilimleri beceri temelli kitabı gerçekten uygun kitaplar. üç kitap bir kitap fiyatına geliyor. Dolayısıyla bu güzel kampanyayı da unutmamamız lazım. Eğer kitapları incelemek ve almak isterseniz açıklama kısmına bıraktığım linke tıklayabilirsiniz. Şimdi bakın, beceri temelli soru çözmek aslında çok da zor bir iş değil. Burada aşama aşama ilerlemeniz gerekiyor. İşte bu da zaten bu kitap onu sağlıyor. Burada basit sorularla başlayacaksınız ki önce işin önemli ve basit adımlarını halledebilin. Sonra orta düzeye zaten geçiş yapacaksınız. Ben demek ki çözebiliyorumu göreceksiniz. Ne kadar fazla maruz kalırsanız, ne kadar fazla üzerine giderseniz o kadar başarılı olursunuz. Ama ben zaten yapamıyorum diyerek kendinizi geri çekerseniz başarılı olamazsınız. Bunu da unutmamanız lazım. Sadece beceri temelli değil, kazanım soruları da çözün sevgili arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı kazanım kavrama testleri olsun, başka yayınların kazanım kavrama kitapları da olsun. Onları da mutlaka çözün ki başta hani söylemiştim ya, ne kadar farklı soru tipi görürseniz bu sizin için o kadar iyi olacaktır. Çünkü bence sınavın yüzde ellisi soru çözmek. yüzde elli yapabilen öğrenci zaten yarısını halletmiştir. Geri kalan da yorumdur, şudur, budur, bilgidir katarak zaten halledebilir. Dolayısıyla farklı tür sorular görmek sizin için sınavda bir adım önde olmanızı sağlayacak bir faktör diye düşünüyorum. Şimdi bunları yapmak yeterli mi? Tabii ki değil. Çünkü L G S birazcık böyle tempo isteyen, birazcık böyle sistemli çalışma gerektiren bir sınav. Burada kendimizin ne durumda olduğunu iki şeyle daha görebileceğiz. Bir, branş denemeleri. İki, burada genel denemeler. Şimdi artık yayın evleri zaten genel denemeler çıkarıyor. Mutlaka her hafta kendinizi bir tane genel denemeye almalısınız. Bunun içerisinde ara dönemlerde de yine hafta içerisinde de branş denemeleri çözerek ünite bazlı kendinizi sınamalısınız ki eksiğinizi görebilin. Bu iki şey aslında size eksiklerinizi gösteren şey. yüz günde eksiklerini artıya çevirebilen öğrenci başarılı olacak. Onu söylemiş olalım. Dolayısıyla artık eksiklerimizi tamamlama ve oradan pozitife doğru geçebilme dönemi bizim için olacak. Bunları sağlayabilen öğrenci zaten deneme netlerini yukarıya doğru tırmandırabilecek ve puanlarını arttırabilecek. Dolayısıyla lütfen buna da dikkat edin. Sizler branş denemesi ve genel deneme çözmeyi de ihmal etmeyin diyoruz. Her zaman öğrencilerimize tavsiye ettiğimiz şey budur.
Hatta genel olarak tavsiyem şudur ki genel denemeyi pazar günü sabah sanki L G S'ye girermiş gibi saat dokuzda çözerseniz çok çok iyi olacaktır. Gerçek bir sınava giriyormuş ciddiyetiyle, süre tutarak, optik form işaretleyerek gerekirse yanınızda varsa çok daha iyi olacaktır. Sözelle sayısalın arasını boş bırakarak, yani siz aslında bir nevi iki Haziran pazar günün simülasyonunu, denemesini yapmış oluyorsunuz. Dolayısıyla genel deneme çözmek sizi bu noktada bir adım ileriye götürecektir. Eksiklerinizi deneme üzerinden gördüğünüzde de zaten şunu diyeceksiniz. Aa, benim bu konuda eksiğim varmış. Ben bunu tamamlamadan ilerlemeyeyim diyeceksiniz. Çünkü üniteler yığılmaya başladı. Biriktirmeyin arkadaşlar. Mutlaka günü gününe sorumluluk bilinciyle çalışın ki kalan günler sizin için eziyete dönüşmesin. Bir de şunu söylemek istiyorum. Şimdiye kadarki çalışmalarınızı boşa mı harcayacaksınız? Eylül'den beri, belki aranızdan bazıları Haziran'dan beri bu sınava çalışıyor. Ben yapamıyorum, ben beceremiyorum diye düşünüp bir vites aşağı alırsanız, birazcık rolantiye alırsanız bu sınav sıkıntıya girebilir. Şu zamana kadar getirmişsiniz. Buradan sonra da hiç yılmadan, yorulmadan bence koşar adım devam etmelisiniz çalışmalarınıza. Bunu da göz ardı etmeyin derim. Branş denemesi çözdüm. Genel deneme çözdüm. Artık ne yapacağım? Her zaman söylediğimiz gibi abicim hayat kurtarır. Kesinlikle hayat kurtarır. Burada yanlış ve boşlarımızın çözümünü öğreneceğiz. Ya bir soruyu çözdün. Şimdi o soruyu neden yanlış yaptığını anlamadığın zaman sen burada hata yapmışsın demektir. Bu deneme analizi şu değil. Hiçbir zaman öğrencilerimizden bunu saklamadık. Bakın deneme analizi çözüyorsun. Artı eksi artı eksi. O güzel. on doğru iki yanlış. Süper. Mükemmel. Böyle bir şey yok. Deneme analizi bu değil. Deneme analizi şu. Arkadaş zaten on doğru yapmışsın o cepte. Onu halletmişsin. İki yanlışı neden çıkardın? Bunu anlamadığın zaman, o sorunun çözümünü öğrenmediğin zaman, yani o konudaki eksiğini kapatmadığın, halletmediğin zaman bir adım ileri gidemezsin. Olduğun yerde genel itibariyle patinaj çekersin. Dolayısıyla yapacağın şey şu. Branş denemesi çözdün, genel deneme çözdün. Yanlış ve boşlarımı ben nereden çıkarttım? Bunu bir analiz etmen gerekiyor. Hangi konuysa bir kenara not al. Arka arkaya devamlı yanlış yaptığın bir konuysa mutlaka tekrar et. Bunları unutma. Ya da çözümünü önce kendin yapmaya çalış. Sonra baktın ki çözemiyorsun, video çözümünü dinle. Baktın ki oradan da anlamadın, işarette hocam yakasına yapış hocanın ve de ki ben bu soruyu anlamadım, bana bir anlatır mısınız? Sorunun çözümünü öğrenmeden ilerleyemezsiniz. Son yüz günde bunu bir rutin haline, düzenli bir şekilde getirmelisiniz ki artık adım adım zirveye doğru yürüyüşünüz başlasın. Ha şunu da söyleyelim. Son günlerde bırakmayan kazanacak. L G S bir devamlılık sınavıdır. Bunu her zaman söylüyorum.
Koşup koşup da Ocak Şubat ayına gelip buraya kadar işi getirip buradan sonrasını devam ettirmeyen öğrenci emin olun tökezleyecektir ve düşecektir. Dolayısıyla lütfen Mart'a gireceğimiz şu günlerde kalan zamanı çok iyi değerlendirelim sevgili arkadaşlar. Biz bu süreçte her zaman yanınızda olmaya devam edeceğiz. Ne gerekiyorsa elimizden gelen her şeyi yapacağız. Hatta isteğiniz, arzunuz varsa yorum bölümüne yazın. Elimizden geldiği kadar videoyla işte ya da başka şekilde olabilir, hiç sorun değil. Ee, soru çözüm kampı yaparız, bir şeyler yaparız. Ne isterseniz yorum bölümüne yazın. Biz bunları değerlendirelim. Yine sene içerisinde bu tarz sınava kadar ve sonrasında da rehberlik ve motivasyon videolarımız devam edecek. Hız kesmeden bana destek olmak için videolarımı beğenip paylaşabilir, abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bayağı hızlı konuştum ve kekelemeden, teklemeden konuştum. Süper. O zaman sizi daha fazla tutmayalım. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda ve derslerde görüşmek üzere.